Barbie dizisi sekizinci bölüm. Ay. Ne kadar da uykum var ya. Hı. Hı. Ay, olamaz. Unuttuğum bir şey var. Ve o da bugün toplantı olacak. Cansu kızım kalk kalk kalk. Ne var anne? Kızım bugün toplantı vardı. Tamamen unutmuşuz. Kalk hemen. Ah, tamam anne. Kızım hadi. Of, ne var anne ya? Bir uyutmadın. Kızım kalk, yoksa kötü olur. Ay anne ne oldu ya? Üf, kalktım hadi tamam. Kızım ne olabilir sence? Bugün toplantı vardı ve tamamen unutmuşuz. Tabii gece geç saatlere kadar film izlersek böyle uyku, uykumuzu da alamayız. Ay bugün toplantı var değil mi? Tamamen unutmuşum. Tabii unutursun. Ee, ne yapacağız şimdi anne? Kızım ben de bilmiyorum tam olarak. Artık bir şeyler yaparız. Tamam. Hadi üstümüzü tez bir şekilde giyinip gidelim. Kahvaltıyı da etmeyeceğiz artık. Hem zaten ben tokum. Ben de. Arkadaşlar öğretmen daha gelmedi. Siz ee, merak ettiniz mi? O bize canlı derste yeni biri getireceğini söylemişti sınıfa. Ben o kişiyi çok merak ettim. Hem de öğretmen niye bu kadar zamandır gelmedi anlamadım. Doğrusu ben de öyle oldum. Öğretmen daha gelmedi ve acaba kim gelecek? Çok merak ediyorum. Ben de ya. Keşke zamanı ileriye alabilsek. Böylece de görür, görürdük kimin geleceğini. Evet, keşke öyle bir şey olsaydı ama maalesef yok. Neyse öğretmenler de birazdan gelir. Öyle değil mi? Öyle, hem de yeni kişinin hangi yeni getireceği kişinin kim olduğunu da öğrenemeyiz. Bu yüzden de merakın bir yararı yok. Doğru söylüyorsunuz. Biz de bekleyelim en iyisi. Evet. Evet. Merve, öğretmenin en son yaptığı can derse girdin mi? Yo, ben tek öğretmenin ilk başta yaptığı derse girdim. Daha sonra girmeye, girmedim. Aferin Merve, aferin. Öğretmen demişti ki ne o derste e, size toplantıda yeni bir kişi getireceğim demişti. E belki de o kişi bizimle takılırsa çok iyi olurdu değil mi? Evet, iyi olurdu. Böylece planlarımız tıkır tıkır işler. Aynen öyle. Her neyse öğretmenin gelmesini bekleyelim.
O şekilde öğrenebiliriz. Aynen öyle. on beş dakika sonra kızım sınıfa pat diye girmeyeceğiz, tamam mı? Tamam anne. Ve sınıfta da bana anne deyip durma kızım. Daha sonra yanlış anlaşılır. Tamam anne. Aa, öğretmen geldi. Merhaba çocuklar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyiyiz öğretmenim. Bakın size yeni biri getirdim. Bu Cansu. Kendisi benim kızım olur. Onunla da iyi geçinin, tamam mı? Aa, sizin kızınız mı var öğretmenim? Bize niye daha önce bahsetmemiştiniz? Bilmiyorum Defneciğim, hiç aklıma gelmemişti. Her neyse, Cansu da artık bir yere geçsin, toplantımız başlar. Aa, Merve öğretmenin kızıymış yeni gelen kız. Evet, çok şaşırdım. Ay ben de doğrusu. Hemen ona aramıza almamız lazım. Cansu, Cansu. Hey Cansu, buraya gel. Anne ben şu kızların yanına gideyim. Tamam kızım. Geliyorum, geliyorum. Merhaba Cansu'cum, benim adım Sinem. Merhaba Sinem, benim adım da Cansu. Ve bu da arkadaşım Merve. Merhaba Cansu. Merhaba. Ee, düşünüyorum da bizimle takılsan aslında çok güzel olurdu. Takılmak ister misin bizimle? Tabii ki olur. Yani neden olmasın? Harika. Hadi o zaman. Birazdan teneffüs, pardon teneffüs diyorum. Toplantı bitince birlikte çarşıya falan gideriz. Annenden izin alırsın. Tamam. Ay şok oldum. Demek ki öğretmenin kızıymış. Ay ben de çok şaşırdım. Ben de. Kim şaşırmaz ki bu olaya? Aynen öyle. Eminim ki herkes şaşırmıştır yani. Ay ben ama hiç beklemezdim öğretmenin bir kızının olacağını. Ve görünüşe göre de bizle takılmayacak, baksana. Baksanıza Sinemlerin yanına gitti bile. Evet, benim de dikkatimi çekti. Sinem hemen onu mıknatıs gibi, mıknatısın demir parçasını çeker gibi kendisine çekti. Evet. Belki de ilerleyen zamanlarda bizimle gezer. Sinemlerle gezmeyi pek sevmez. Bizimle gezmeyi sever. Doğru söylüyorsun. Belki de yakın zamanda öyle olur. Toplantı bitince... E arkadaşlar, bugün yirmi iki Kasım olduğu için Can derste, e, pardon grupta planladığımız gibi e, Mertlerin evinin yakınındaki parka gideceğiz ve Öğretmenler Günü için kutlama hazırlıkları yapacağız. Şu Merve ile e, Cansu'lara söyleyeyim, Sinemlere. Merhaba kızlar. Biz bugün e, yirmi dört Kasım yani Öğretmenler Günü için e, planlama yapıyoruz. Gelmek ister misiniz? Hayır istemeyiz Defne. Biz çarşıda gezeceğiz. Sen öyle.
Sen öyle diyorsan peki arkadaşların ne diyor? Onlara da bir sorayım. Valla ben de gelmeyeceğim. Ben de. Öyle olsun tamam. Arkadaşlar bu e, Cansu ve Sinem Merve ile gelmek istemedi. Üçü de gelmedi yani. Ha, tamam. O zaman biz de birlikte gideceğiz artık. Aynen. Hem o kadar çok kişi olursak tamam. İşlerimiz daha hızlı giderdi ama e, bir o kadar da karışıklık olurdu. Doğru söylüyorsun kardeşim. Aynen öyle. Tam dediğiniz gibi olurdu. Bu yüzden de hadi o zaman hepimiz parka gidelim. Orada düşünürüz. Kızlar hadi biz de çarşıya gidelim. Durduğumuz hata Sinemcim. Durduğumuz hata. Hadi Cansucuğum gidelim. Tamam. Merve sen de arkamızdan gelirsin. Aa. Ay çok şaşırdım. Sinem bana gel bile demedi bizimle. Ay Cansu'nun koluna girdi gitti öyle. Ay inanamıyorum. Her neyse ben de arkalarından gideyim. Devamı için dokuzuncu bölümü bekleyelim.